Evet arkadaşlar, yemek seven sayın vatandaşlarımız, ağız tadını bilen arkadaşlarımız, sizler için evde yapım, yani e, tavada dürüm, ev yapımı daha doğrusu. E, ben tabii kuzu etini tercih ettim. E, elinizde ne varsa kuzu eti de olabilir, e, tavuk eti olabilir, göğüs eti olabilir, hindi eti olabilir. Ya ne et canınız bulursa, ne isterseniz. üç yüz gram, yani bu yapacağımız üç yüz gram et, dört adet biber, dört tane domates, bir baş soğan, bir de en sonda karabiberimizle acı biberimiz, acı isteyen acı yapar tabii ki. Özellikle özellikle ben altını çizerek söylüyorum, bu yemek e, öğrenciler için birebir. Yani dışarıda verdiği o dürüme para, o verdiği parayla evde üç defa aynısını yapar ve dört öğrenci karnını doyurabilir. Bakın özellikle söylüyorum, karnını doyurabilir bu yemekle. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğim. Evet. Şimdi biberlerimizi ince ince, ne kadar ince doğrarsanız daha erken, daha tez pişecek. Yani zaten pişme süresi çok kısa, çok pratik. Yani kısa zamanda hemen pişiyor. Bu arada unuttum size söylemeyi. Etimizi kuşbaşından daha küçük, daha küçük küçük doğrarsanız yani çok hızlı şekilde yemeğimiz hazır olur. Yemeğin pişme süresini söyleyeyim size. Bütün malzememiz hazır olduktan sonra pişirme süremiz, ben kendim pişirdim, on yedi dakikaya yemek hazır. Yani artık sofrada yemek hazırdır. Yalnız unutmayın, domatesleri de aynı şekilde doğruyoruz. Ee, kabuklarını soyarak yalnız. Kabuğu soymadan değil, kabuklarını soyarak. Domatesleri de bu şekilde doğruyoruz. Tabii ki ayrı ayrı. Pişirme aşamasında söyleyeceğim sizlere. Çünkü evet, soğanlarımızı da aynı şekilde ince ince, ne kadar ince doğrarsanız o kadar hem lezzetli olur hem daha çabuk pişmesini sağlarız. Evet, soğanlarımızı da elinizden geldiği kadar çok ince ince doğramaya çalışın. Çünkü yemeğimiz daha çabuk pişmek için. Dedim ya, süresi, pişme süremiz on yedi dakikaya yemeğimiz hazır. Hızlı şekilde. Dışarıdaki dürümden kat kat lezzetli. Hem paranız cebinizde kalacak, hem karnınız doyacak. Özellikle öğrenciler, size sesleniyorum. Boşu boşuna çok para dışarıda vermeyin. Kendiniz yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Evet. Domateslerimizi de ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Daha tez pişmek için kolay olsun. Zamandan tasarruf edelim. Elektrikten tasarruf edelim. Gazdan tasarruf edelim. Yemeğimiz de hızlı şekilde hazır olacak. Ve lezzetli olacak. Çok lezzetli. Evet. Bu şekilde doğruyoruz. Bizi koyduk. Çok kızgın ediyoruz. Kızgın ettikten sonra etimizi bırakıyoruz. Kızgın ateş çok önemli. Kızgın ateşte çok kızartmıyoruz arkadaşlar. Yalnız hafif eti öldürüyoruz biraz. Ondan sonra biberimizi veriyoruz. Bakın. Bu şekilde. Yalnız kızgın ateşte yağınızı yakın. Yağ, sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben tereyağı tercih ediyorum. Tereyağı kullandım şu an. Çünkü çok sağlıklı. Biz nesillikçe bu ailece biz tereyağı kullanıyoruz. Çok sağlıklı olduğu için. Maşallahımız var. İnşallah siz de deneyin, göreceksiniz. Tereyağı çok sağlıklı. Arkadaşlar. Önce biber. Soğanı daha sonra. Soğan daha canlı kalırsa daha lezzetli olur. Unutmayın. Biberi hafifçe öldürüyoruz. Ondan sonra soğanı. Evet, biberimizi de hafifçe böyle bir karıştırıyoruz. Fazla öldürmek yok. Söylediğim gibi yemeğimiz on yedi on sekiz dakikaya hazır oluyor. Çok hızlı.
Öğrencilerimiz inşallah bunu öğrenip daha dışarıda dürüm sipariş etmeyecekler. Paraları cebinde kalacak ve bana de dua edecekler. Bak göreceksiniz. Bir deneyin. En son domatesini vereceğiz. Ondan sonra da yemeğimiz hazır olacak. Evet, şimdi kıvamına gelmiştir. Soğanımızı koyalım soğanı da. Baharatların en son. İçine yakın baharatlarını verirsiniz. Baharat dediğimiz karabiber. Acı isteyen acı kırmızı biber. O kadar. Başka baharatlara hiç gerek yok. Boşuna araştırmayın. İki dakikada bunu bekliyoruz. Son domatesi koyacağız. Olay bitecek. Şimdi son aşama domates. Domatesten sonra yemeğimiz hazır. dört dakika, beş dakika sonra yemek hazır. Evet. Yemeğimiz hazır. Şimdi dürümümüzü yapıyoruz. Artık yemeğe hazır. Şu şekilde. Ondan sonracını bunu hafif tavada bile ısıtacağız. Yani adı olacak ev yapımı tava dürüm. Afiyetle yiyin. Evet. Son durumumuz. İşte tava. Tava dürüm. Artık hazır tava dürümümüz. Evet. Hafif bir iki üç dakika gazda ısıtıyoruz. Hazır. Bu da oldu tava dürüm. Evet. üç dakika sonra yemeğimiz hazır. Afiyet.
En güzel yerinde. Bungalov.